Yer gök seslenir her dem Allah, benlikten geçenin yaridir Allah. Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı, her dem seslenir o Allah.
Kampüste Ramazan isimli etkinlikler yapıyoruz. Üniversitemiz çapında hem öğrencilerimizin, hem idari personelimizin, hem hocalarımızın, hem sivil toplum kuruluşlarımızın aileleriyle birlikte, arkadaşlarıyla birlikte katılacakları güzel organizasyonlar hayata geçiyor. Bundan dolayı gerçekten oldukça mutluyuz, sevinçliyiz. Özellikle sivil toplum kuruluşlarımızı bu süreçte destek verdikleri için teşekkür ediyorum. İlimizdeki 25 sivil toplum kuruluşumuz bu kampüste Ramazan etkinlikleri kapsamında bizlere, öğrencilerimize destek oluyor. Güzel bir Ramazan ayını idrak etmemizi, birlikte kardeşlik ruhu içerisinde kaynaşmamızı, birbirimize destek olmamızı bize hatırlatıyor. Hepinize bu değerli etkinliğe katıldığınız, Ramazan ayının ruhunu, kardeşliğini paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Karabük Hizmet ve Eğitim Vakfı'na da bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde rol üstlendiği, destek olduğu için çok teşekkür ediyorum. Ya burada amacımız işte Ramazan tabii zor, biz de öğrencilik yaptık. O zorlukları biliyoruz. İşte yurdumuza gideriz, işte yemek süreci biraz uzun sürer. Evde de kaldım ben, yurtlarda da kaldım. Eve gideriz, mesela evde yemek hazırlamamız gerekir ama ezan okunmuştur. Öğrencilik budur.
Yer gök seslenir her dem Allah, benlikten geçenin yaridir Allah. Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı, her dem seslenir o Allah Allah.
Böyle bir Ramazan gününde hep birlikte bir şeyler yapmak, insanları bir araya toplamak, hani hem mutluyuz hem iftarımızı açıyoruz hep birlikte ve üniversitemizde aynı şekilde bunu destekliyor. Çok güzel, çok memnunuz. Böyle şeyler sürekli yılın her zamanında yapılmasını isteriz tabii ki. Ki yılın diğer dönemlerinde de oluyor zaten ara ara.
Merhaba, iftar çok iyi oldu, çok güzel oldu, yemekler çok lezzetli. Çok beğendim hepsini.
Bu tarz etkinlikler daha fazla olsun, daha sık olsun. Öğrencilerin moral motivasyonu sınav öncesinde ihtiyacı oluyor hani.
Sınıf arkadaşlarımızla geldik. Çok eğlenceliydi. İftar için çok güzel sohbetler ettiler ve çok iyiydi bence. Ben çok sevindim, çok beğendim.
İftarlar gayet güzel, düzgün bir şekilde hazırlanmış. Gayet lezzetliydi. Bu organizasyon için hem dışarıdan yaptıranlar hem okulun izin verdiği için herkese teşekkür ediyorum.